Akan gözüm vay haline, vay vay haline. Ölen ben, ölen ben, ağzımdaki. Ölen ben, ölen ben, ağzımdaki gülemem, gülemem, gülemem. Haydi hocam. Tate tate tate, mamo mamo. Tate tate tate, incilmeli mamo. Haydi Allah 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 Allah. Haydi güzelim, haydi bana de, çal de. Çek tulumbayı. Abi, niye ben Allah'ım ya? Arkadaşlar çek tulumbayı hep beraber çek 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 yapıyoruz efendim lütfen. Çek tulumbayı. Çek tulumbayı. Çek, çek. Sirkürüm. Murat sen ne yapıyorsun evladım? Murat. Murat. Ben seni anlarım da sen çek bakalım. Bir seni, ya bir seni görelim bakalım tulumanı Murat. Tamam. Teşekkür ederim su için. Murat Bey çek tulumbayı. Hadi Emre hadi Emre. Sirkürüm. Allah'ım ya.
Beraber çekelim bak.
Ben çekerim.
Ben çekerim de ya. Ben çekerim de ya. Gel beraber çekelim. Abi 5 dakika. O benim o saatti böyle.
Emre ne oldu bana mı?
Gel kız buraya. Gel. Gel kız buraya.
Arkadaşlar videomu kesinlikle yayınlamayın.
Tamam tamam tamam.
Sözleşmem var lütfen.
İşte enişte görmez, enişte görmez.
Enişte yok ya.
Ha, enişte yokmuş. Ben tamam. Tamam enişte yokmuş. Çek öğretmen, öğretmensin sen öğretmen.
Arkadaşlar darbe kalsın mı kimse?
Beraber çekelim.
Abartma.